Teşekkür ediyorum o güzel alkışlarınız için. Çok sağ olun. Artık her yıl düzenlenen ve geleneksel hale gelen ve bu yılda altıncısı düzenlenen Malatya'mızın sosyal ve kültürel zenginliklerinin tanıtılmasını sağlayan, aynı zamanda Malatya'nın halk kültürünü, türkülerini, yöresel lezzetlerinin tanıtılmasında katkı sunan öncelikle ve bu yılda bizi sizlerle bir araya getiren Makon'a, Mastöb'e çok teşekkür ediyorum. Güçlü bir alkış alabilir miyim? Makon Malatya Konfederasyonu ve MASTÖB Malatya Sivil Toplum Örgütleri Birliği Genel Başkanımız Sayın Nazife Özdemir başta olmak üzere bir güçlü bir alkış alabilir miyim? Sayın Başkanım için Nazife Özdemir'e gelsin. Teşekkür ediyorum. Yine bu etkinliğe katkı sunan federasyon başkanlarımıza, Malatya ilçemizin birbirinden kıymetli federasyon başkanlarımıza, dernek yöneticilerimize, vakıf yöneticilerimize, emeği geçen herkese, ismini sayamadığım kadın kollarına, gençlik kollarına çok teşekkür ediyorum. Güçlü bir alkış alabilir miyim? Hepiniz hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Burada Malatyalı hemşehrilerimle olmak benim için büyük bir mutluluk. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet. Saz ekibimiz de hazır. Birbirinden değerli üstadlar. Bir güçlü alkış alabilir miyim? 4 gündür çok güzel bir performans sergiliyorlar. Sağ olsunlar. Türkülerimiz onlarla daha da güzel oluyor. Sağ olsunlar. <laughs> Marmara Derebeyleri. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Malatya Spor'a başarılar diliyorum. İnşallah tekrardan Süper Lig'de görürüz. Adil Gevrek Başkanıma saygılar, selamlar. Evet. Haydi bakalım. Şu yüce dağları duman kaplamış, Duman kaplamış. Yine mi gurbetten kara haber var, kara haber var, kara haber var. Seher vakti bu yerde anam, kimler ağlamış? Çimenler üstünde gözyaşlarım var, gözyaşlarım var. Seher vakti bu yerde anam, kimler ağlamış? Çimenler üstünde gözyaşlarım var, gözyaşlarım var. Gönlümüz gamlanır böyle günlerde. Önüme çektiler bir siyah perde. Yar senin aşkınla tutuldum derde. Yine mi gurbetten kara haber var? Yine mi gurbetten kara haber var? Kara haber var. Gönlümüz gamlanır Böyle günlerde, böyle günlerde önüme çektiler bir siyah perde, bir siyah perde, bir siyah perde. Yar senin aşkınla tutuldum derde, yine mi gurbette kara haber var, kara haber var. Yar senin aşkınla tutuldum derde, yine mi gurbette kara haber var, kara haber var. Açma yaram derin derin, dermanını bilen gelsin. Açma yaram derin derin, dermanını bilen gelsin. Başka tabipler istemem, beni derde salan gelsin, beni derde salan gelsin. Başka tabipler istemem, beni derde salan gelsin, gelsin. Beni derde salan gelsin. Beraber okuyalım mı dostlar? Bilen gelsin, bilen gelsin, dermanını bilen gelsin.
Başka tabipler istemem, beni derde salan gelsin. Beni derde salan gelsin. Ben başka tabip istemem. Beni derde salan gelsin. Ömür bir nefes arası, size de gelir sırası. Ömür bir nefes arası, size de gelir sırası. Bu yara gönül yarası, beni derde salan gelsin. Beni derde salan gelsin. Bilen gelsin, bilen gelsin, dermanımı bilen gelsin. Başka tabipler istemem. Ezanımız okunuyor. <laughs> Kısa bir ara, çok kısa, hemen. Bir tane teyzem varmış, ellerinden öpüyorum. Kurban olurum ben sana. Bir sandalye yok mu? Sandalye otursun teyzem.